Şu anda iki yüz doksan başkanım, başkanım iki yüz doksan sekiz sayılı kanun çerçevesinde seçim kararı aldığında bunun belli bir zamanı vardır.
Niye rahatsız ediyorsun? Sesini biraz kıs onun. Kıs biraz sesini.
Hangi gün açılacağını Y S K bunu kararda belirtiyor. Hukukçularımız daha iyi bilir bunu. Sizden istirham ediyorum.
Güzel kardeşim, bütün Türkiye dombura dinliyor ya.
Evet başkanım.
Sen bana masal anlatıyorsun ya.
Başkanım, başkanım, lütfen, başkanım.
Bütün Türkiye dombura dinliyor ya. Her gittiği yerde dombura dinliyor ya. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Başkanım, başkanım, esnaf ziyareti amacımız esnaf ziyareti yapmak.
Arkadaşım tutanağını tut, savcılığa gönder.
Yok başkanım, biz bu şekilde yani burada bir şey yapmayacağız.
Ne yapacaksın? Gir, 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 gir.
Şey yapmayız, gerekli yani yasal işlem yapıldı başkanım.
Yap yasal işlemin o işte.
Tamam başkanım, buyurun esnaf ziyaretine geçin, tamam.
Yasal işlemin o kardeşim senin ya.
Tamam başkanım.
Güzel kardeşim, senin görevin, senin görevin tutanağını tutup savcılığa göndermek.
Başkanım, mevzuat, mevzuata uymayan konularda men etme görevim var başkanım benim.
Nasıl men edeceksin sen beni ya?
Evet, şu anda yani men etme görevim var. Yani bana görev yapma mı diyorsunuz başkanım?
Ne yap? Güzel kardeşim, men etme görevin yok senin. Ben burada uyuşturucu satmıyorum.
Başkanım. Başkanım doğru doğru. Şu anda bakın başkanım.
Terör, bir ter, terörist işlem yapmıyorum.
Başkanım. Başkanım başka bir siyasi partiye gelip yine bu şekilde bunun yanında başka bir ses açarsa ne olacak? Ve şey olacak, bu olacak.
Ya her gün dombura dinliyor bütün Türkiye.
Y S K başkanım yok şu anda her gün dombura dinlenmiyor başkanım. Şu anda nerede dinleniyor başkanım?
Nasıl dinlemiyor ya?
Kızılay'da mesela böyle bir şey yok.
Ya ben Türkiye'de seksen bir vilayeti geziyorum böyle ya. Bir tek sana özgü bir şey mi bu ya?
Başkanım bana özgü değil başkanım.
Ben o zaman zorla el koy, ne yapayım?
Ben mevzuat çerçevesinde yok başkanım zorla el koymuyoruz.